Ee, öncelikle hem güzel bir haftadayız Kızılay Haftası'nda hem de ülkece e, çok zor zamanlardan geçtiğimiz bir dönemde. Hem deprem hem e, başımıza gelen türlü felaketler. Kızılay'ın bu e, konuları da baz alarak öneminden ve e, bu konudaki görüşlerinizden biraz bahsedelim.
E, tabii ki e, hepimiz biliyoruz ki e, Kızılay yüz elli beş yıllık bir kurum ve milletin kurumu. Millet ne kadar sahip çıkarsa e, Kızılay kurumuna e, o derecede Kızılay faaliyetlerini kolay gerçekleştirebiliyor. Burada Kızılay'ın bir sürü faaliyeti var. E, bu bir sürü faaliyetini devletten bütçe almadan tamamen bağışlarla e, bu faaliyetlerini gerçekleştirdiği için de e, Kızılay'a e, milletin, Türk milletinin sahip çıkmasının vazgeçilmez olduğunu düşünüyoruz. Bu faaliyetler arasında hepimizin bildiği gibi e, kan bağışlaman ve ihtiyaç, kan ihtiyaç olduğu zaman hastalara kanı veren e, bir kurum Kızılay. E, ihtiyaç sahiplerine yurt içinde ve yurt dışında e, çeşitli organizasyonlarla e, ulaşan, nerede bir mazlum varsa ona bu kırmızı hilalin e, yelekleriyle beraber e, dokunan, dokunmaya çalışan bir kurum Kızılay. Ve ayrıyeten de hepimiz biliyoruz ki e, afette de e, görev alan bir kurum Kızılay. İşte yiyecekten ve içecekten, daha sonra da e, barınmadan e, sorumlu bir e, yapımız var. E, bununla alakalı Kızılay'ın e, bu konularda başarıyla faaliyet göstermesi için e, bütün Türk milletinin el birliğice e, tabii ki bu kuruma sahip çıkması gerekiyor. E, biz Kızılay e, olarak, e, Bursa Şubesi olarak e, sosyal yardımlar yapıyoruz, psikolog desteğinde bulunuyoruz, e, aynı yardımlar yapıyoruz. Öğrencilere kırtasiye yardımlarımız oluyor, giyecek yardımlarımız oluyor. Yine bu ihtiyaç sahibi ailelere yiyecek yardımlarımız oluyor. En son olarak da nakit yardımlarımız da oluyor. E, bütün bu yardımların hepsi bağışçıların marifetiyle oluyor. Bağışçılar e, Kızılay'a bu bağışlarını iletiyorlar. Biz de bu bağışları ihtiyaç sahiplerine e, hane ziyareti yaparak, tespitlerini yaparak ulaştırıyoruz. Tabii e, bu sosyal yardımları muntazam yapmamızdan dolayı genel merkezimiz bize uluslararası e, faaliyetleri de açtı. Ee, yine e, Bursa'nın e, dinamiklerini kullanarak, Bursa'daki sponsorları kullanarak uluslararası yardımlara ve eğitimlere de e, başlayacağız. iki bin yirmi dörtte özellikle bunlara ağırlık veriyoruz. E, bu eğitimlerden bir tanesi de arama kurtarma. Arama kurtarma ekibini de kuruyoruz ve onların da eğitimlerini aldırıyoruz. Buraya da başvuracak gönüllüleri alıp yetiştirmek istiyoruz.
Özellikle bu deprem sonrası Kızılay'la ilgili oluşan e, olumsuz algılar var mevcut. Bununla ilgili zaten görüşlerinizi az buçuk biliyoruz ama Bursalılara özellikle bu konuda neler söylemek istersiniz?
Konuşmamızın başında bahsettik. E, Türk Kızılayı Milletin Kurumu. E, milletin kurumu olduğu için kapıları her zaman milletine açık. Bursa şubemiz de böyle. Bursa'daki diğer şubelerimiz de böyle. E, kim Kızılay'da ne oluyor? E, Kızılay ne yapıyor? Bursa Kızılay Şubesi'nin faaliyetleri neler? Bunları e, öğrenmek istediği zaman, böyle bir beklentisi olduğu zaman kolaylıkla şubemize gelebilir. Şubemizde gönüllü olarak çalışabilir. Bununla alakalı e, Merak ettikleri her konuya açık yüreklilikle cevap verebilir ve bunları konuşabilir durumdayız. E, şunu da özellikle belirtmek isterim ki biz her salı Odunluk'taki e, Bursa Kızılay şubemizde saat dörtte gönüllü toplantısı yapıyoruz. Ve bu gönüllü toplantısı herkese açık. İsteyen herkes e, gelebilir, fikirlerini söyleyebilir, projelerini anlatabilir. Ben Kızılay'la ilgili şurada şu faaliyette bulunmak istiyorum, şurada bir problem var, şurada bir mazlum var deyip bize fikrini iletebilir ve beraberce e, o konunun üstüne gidebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.